Herkese merhaba arkadaşlar. Hatay'da Kuşçuluk kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün başlıktan da anladığınız üzere çütlü kümesimizi yapıyoruz. Çütlü kümesimizi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz plastik yuvamız vardı. Plastik yuvamız ağzı kümese doğruydu. Ben kamerayı sizlere çevireyim, daha ayrıntılı göstereyim. Ağzı bu tarafaydı ve öbür tarafa daha yakındı. Biz ne yaptık arkadaşlar? Biliyorsunuz burada da hastalık olduğu için çütlüğü vardı aslında. Kaldırmıştık. Şöyle açalım kapısını da. Altındaki tahtanın altını üstüne, üstünü altına getirdik. Çevirdik yani kümesimizin ağzını çevirdik. Arkaya doğru yanaştırdık. Ayaklıklar, ızgaralar da geldi. Yani şunları sipariş vermiştik zaten. Bunlar da geldi. Bunlar aslında bu kümes planda yoktu. Bunlar fazladan gelmiş, artmış yani. Zaten biz fazladan söylemiştik. Öbür kümesi de göstereyim sizlere. Bakalım. Tek elle kamera, tek elle bu zor oluyor. Şöyle bakın arkadaşlar, birkaç gündür zaten bu şekilde tahtalar şeyler yok. Sulukları da bütün kuşlar da bu kümeste arkadaşlar. Suluklarda şu an vitamin var. Yemlikte akşam kuşu doyurduktan sonra, pardon konuşamadım. Doyurduktan sonra arkadaşlar şu çıkmak istiyor, şu yavrumuz hasta biraz, geçsin o. Doyurduktan sonra videomuzda anlatmıştım zaten. Sabahleyin ayazda yiyebilecekler. Yani şöyle kursaklarına birkaç mısır geçecek kadar şöyle bir iki avuç koyuyorum ki sabahleyin de yesinler. Bu da kuşun hastalanmamasına yardımcı oluyor. Burada da gene ayaklıklar var. Zoomlamıyor. Şimdi bu kapıyı da açmakla uğraşmayalım. Her neyse. Burayı görüyorsunuz, bayağı dağınık. Ben de odaklasın aynı. Rahatsızım biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. Tahtalar, tenekeler falan. Şöyle göstereyim sizlere. Kümesi şöyle anlatalım. Ne yaptık. Şimdi planımız arkadaşlar, burası içi. Dışarıdan şu tenekeleri arkadaşlar dezenfekte ettikten sonra şöyle ağızlarının geçeceği kadar keseceğim. Tenekeyi sadece ağzı geçecek. Yani tenekeden şu kadar geçecek içeriye. Geri kalanını kenarlarını yapıştıracağım.
Ve tenekenin dışarıda kalan tarafını da plastik köpük, yani plastik köpük biliyorsunuz izolasyon için kullanılan köpük. Tenekelere göre onları işte birbirlerine yapıştıracağım böyle kare şeklinde. Dışarıdan da tenekeye onları geçireceğim ki yağmurda çamurda tenekenin dışarıda kalan tarafı zaten yavru içinde olacağı için, soğuk, çok soğuk olacağı için sıkıntı yaşamasın. Hem kümesten içinden tasarruf etmiş oluruz hem de daha izolasyonlu olur ve daha güzel olur. Yavru kontrolü daha kolay yapılır. Ondan sonrasına yer daha geniş olur. Her neyse, şurada da şöyle göstereyim bir dakika. Şöyle bir gezintilik tarzı bir şey yaptım. Bunu nasıl yaptım? Tahtaları şöyle göstereyim arkadaşlar. Paletler bildiğiniz, bunlar bizim kullandığımız paletler. Alt tarafında hiçbir ayak yok. Bu tahtaları arkadaşlar buraya sabitledim. Tel yardımıyla. Tahtayı da şöyle çaktım. Yarısı dışarıda, yarısı duvarın içinde. Kümesin kenarlarına, yani şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir, 3. Şöyle tellerimizi sabitlemek için şuraya duvara bir tahta monte ettim. Biliyorsunuz bu ayak, bu da ayak. Bizdeki şuraya koyduğumuz turuncu tahtalar var yola. Onlardan gene birkaç tane vardı. Onları getirdim arkadaşlar. Burayı kapattım. Buraya raf tarzı bir şey yapacağım. Hem burayı kapatmış olacak bu burayı. Hem de raf tarzı bir şey yapacağım. Fotoğraf çekimlerinde, video çekimlerinde, grup paylaşımlarında yapılan fotoğraf çekimlerinde burası daha güzel gözükecek. Bugün şuraya da boruyla tahta arasına da kapı yapacağım. Zaten orayı da göstereceğim şu an sizlere. Şu enerji sacı kümesin üstündeydi, kaldırdık. İçindeki şu sacı söktük, bunu kapı yapacağız. Bu hem biraz ağır hem güzel. Tahtalar getirdik arkadaşlar. Şöyle 3 adet. 2 tane 1 metrelik, bu da 2 metrelik. Bu arada da boyu şöyle 2 metre. Burayı arkadaşlar normal kafes, normal yani yavruların olduğu yer. Şu teli de tabi kapatacağım plastikten. Geri kalanı da tel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar salma şeklinde. Ben kapıyı sabitleyeyim. Kapıyı yapayım arkadaşlar. Videoya tekrar devam ederim. Evet arkadaşlar, kapımızı yaptık. Kasayı falan şöyle çaktık. Burada şu anlık tek sıkıntı şu, nasıl diyeyim arkadaşlar, şurası eğimli olduğu için şurada Sürtün açılınca şöyle ufaktan bir sürtünme oluyor. Orayı spiralle şöyle kestik mi sıkıntı bitecektir. Tahtayı da böyle koyduk. Bu tahtayı şu anlık sağlam. Burada bir şey daha denedim, olmadı. Yani oldu da aslında aklıma yatmadı. Tekrar kaldırdım. Şu anlık sadece tel kaldı. Kümesi şu anlık şey yapacağım. Nasıl diyeyim sizlere? Etrafı falan toplayacağım. Çünkü çok dağınık. Burayı toplayacağım arkadaşlar biraz. Tel de muhtemelen birkaç güne kadar gelir. Videoyu burada sonlandıracağım. Zaten kuşlarımızı koyduğumuz zaman, tenekeleri falan koyduğumuz zaman onları da sizlere gösteririm arkadaşlar. Burası bayağı dağınık çünkü her şey etrafta. Kapıyı da yapmış olduk. Bu sayede. Şurada eski zaten telimiz var. Orasını öylesine koydum. Yani yeni tel geldiğinde yeni tel koyacağım. Orası kalacak ama. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.